Hadi geçinsin bu millet nasıl geçinecekse.
Geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlayan üretici ne yapacağını bilemez halde kara kara düşünüyor. Çünkü hayvan yemlerine bir yılda yüzde yetmiş zam geldi. Yani bütün bir yıl boyunca alnının teriyle ürününü eken çiftçi bir dahaki sene ekemez duruma geldi.
Devlet biraz da pasif geliyor.
Bir denetim yok diyor.
Yok yani, yok.
Uçurum var tabii. Hem bakımda uçurum var hem de hayvancılıkta devlet desteği de yok şu anda.
Ulubey Ziraat Odası Başkanı Mehmet Ali Aydın'a göre ise üretici mağdur. Bu mağduriyetin giderilmesi ise devlet yetkililerinin müdahale etmesine bağlı.
Üretici ciddi anlamda mağdur, ciddi anlamda da zor günler geçiriyor. Devlet müdahalesinin artık şart olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve bunun aciliyeti has safhaya gelmiştir.
Yani bütün bir sene alnının teriyle ürününü eken çiftçinin bu zamlar karşısında eli ve cebi darda kaldı.
Bu konuda üretici ne yapmalı? Üretici
Üretici ne yapacak? Bu iş herkes bırakacak, kendi kendine çekilecek, aç kalıp geberip gidecek. Üretici nasıl üretecek ki? Üretmek için para lazım. Para olmayınca üretim olmaz.
Üreticinin kaybının ülkeyi büyük zararlara uğratacağını söyleyen Başkan Aydın, üreticiyi üretmekten vazgeçirmeyelim, bunun için bir çözüm şart ifadelerini kullandı.
Onları da bugün e, üretmekten vazgeçirmememiz adına yem fiyatlarına da müdahale şart. Ve bunun kesinlikle devlet kanalıyla olacağına inanıyorum.
Vatandaş gelen bu zamlar karşısında çiftçinin sıkıntılı bir süreç yaşadığını dile getirirken gelecekten de oldukça umutsuz.
Bunların kontrolden geçmesi lazım. Bu olmadığı müddetçe maalesef tarımda da sorun olur, hayvancılıkta da olur, hepsinde olur.
Üreticiler de mağdur, mağdur olmayan hiç kimse yok. Bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Günü geldiği zaman yapacağız Allah izin verirse.